Bu konferansı düzenlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
وكالعادة حاجة التقييم لأن أساتذتنا تقييم
Son derece harika. Değerlendirme yapmayacağım çünkü hocamız, hocalarımızı değerlendir, değerlendirmek bizim haddimize değil.
مجرد نظر عن تقييم.
Ancak
نمرة واحد، المناهج الدراسية.
e, eğitim sistemlerine
أنا عندي مشكلة الحقيقة، المؤتمر قريب عن العراق، وعرفت إن في مشكلة إنهم أغلقوا أربعة آلاف مدرسة.
ben tabii ki on dört dört bin, on dört bin okul kapatılmış Irak'ta.
يعني أنا عندي طريقة إن أنا أحول المناهج إلى application، تطبيق على
Tabii ki bu biraz e, e, ben şöyle bir şey diyebilirim.
على الموبايل، بحيث إن يقدر
Öğrencilere aplikasyon şeklinde bu eğitimler yüklenebilir.
يعني بعيدا عن
Böyle bir çalışma yapılabilir.
ليه يقدر يتعامل مع المنهج تحويل المنهج إلى هذا التطبيق، ده يقدر
Yani okullar orada kapanmışsa, yani bu eğitim sistemini bir uygulamaya e, dönüştürülebilir.
التطبيق على الموبايل.
Bunu mobile üzerinde, telefon üzerinden aplikasyon şeklinde indirilebilir. Böyle programlar yapılabilir.
ممكن حاجة ثانية،
Diğer ikinci bir nokta ise
ممكن وضع منهج يدعم وحدة العالم الإسلامي.
bir eğitim sistemini, İslam aleminin birliğini destekleyecek bir eğitim sistemi yapı geliştirilebilir.
على الموبايل. أنا مش هذا
Bu da bir aplikasyon şeklinde, bir program şeklinde telefona indirilebilir bir uygulama olabilir.
هذا التطبيق رعاية أكبر، يعني
Bu büyük boyutlu, büyük bazda birçok
يوصل لأكبر عدد من الناس من الدول الإسلامية، وخاصة إن أنا ممكن هذا هذا المنهج أحوله لكل لغات العالم اللي أنا عايزة أوجه لها هذه الرسالة. وهذا المنهج من خلال بكتب فيه إيه؟ أسلط الضوء على التاريخ المشترك بين الدول.
ben ortak tarihe, İslam ülkelerinin ortak tarihine dikkat çekerim, çekerek ve bizim buna benzer konferanslara dikkati çekerek ve aynı şekilde yine eğitim sisteminde ve kitaplarda aramızdaki sıkıntıları bize bize yapılan bu birbirimize düşür, düşürme, bizi birbirimize düşüren sebepler e, nelerdir?
دعم المؤتمر بتاعنا. بيفسر ما بيننا من خلال مناهج التعليم وعلينا توجيه ضربة ضربة يعني خلال هذا في المناهج الكتب
Onları bilip e, keskin bir darbeyle bizi birbirimize düşman eden sebepler nelerdir?
اليوم أصبح كافة من خلال
Onları e, e, ortadan kaldırmak için teknolojiden istifade edip bunu gerçekleştirebiliriz diye düşünüyorum.
خيرا والسلام.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.